Şimdi biz sahada çalışmaya başladık. Yani o tecrübeler, o şeyler bize ciddi avantajlar sağladı. En azından ne yapacağımızı, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz.
Evet.
Biz sahada neyle karşılaşıyoruz? En temelde insanların talebi şu an daha çok kırsalla alakalı hizmetlerin tamamlanması. Bunun başında da yol geliyor. İşte çok az nadiren de karşılaşsak su problemi. O da nedir? İşte örneğin Havza'dan örnek vereyim, bir köyümüzde işte sular biraz çekildiği için, özellikle geçen yıllardaki kıtlık sebebiyle sular çekildiği için oradaki bazı kimyasal maddelerin seviyesinin arttığı görüldü ve o su kesildi. Şimdi başka bir yerden sondaj yapıp su bulmaya çalışıyoruz. Bununla alakalı talepler daha çok kırsalın, köylerimizin, şimdi mahalle oldu biliyorsunuz. Bunların yolu, suyuyla alakalı problemleri insanlar dile getiriyor. Şimdi biz bütün şehir kanununda bildiğiniz gibi büyük şehrin hizmet alanını genişlettik. Bununla beraber kanunlar sonuçta insanlar tarafından yapılıyor.
Hı hı.
İşleyiş süreci devreye girmeden, kanun uygulanmaya başlamadan bazı şeyleri göremeyebiliyorsunuz.
Özellikle kaynak tanımlaması konusunda.
Evet, kaynak tanımlaması konusunda işte köylerimizin mera arazileriyle alakalı gibi. Bunlar da yavaş yavaş eksiklik varsa kanuni anlamda söylüyorum. Onlar ortaya çıkmaya başladı. Bununla beraber biz bu sene çok ciddi de bir kış geçirdik biliyorsunuz. Uzun süren bir kış oldu. Ben hatta 20-25 gün önce Asarcık'ta 6 köy programımız vardı. Ciddi kar yağdığı için üçünü gidemedik. Yani bu kadar bir kış uzun sürdü. Sahada biz daha çok bunlarla karşılaşıyoruz.
Şimdi vakti geldi yeni hedefler için.